Gülümseyin. Böyle gıdıklayalım mı illa?
<laughs>
Hazır mısınız?
Selam dostlar bugün.
Hepinize selamlar arkadaşlar. G-Boys kanalına hoş
G-Boys kanalına hoş
Hoş geldiniz.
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 Bugün yine Duhan ve Ege ile beraber abuk subuk saçma sapan mini oyunlar oynuyoruz arkadaşlar.
Tarayıcı oyunları oynuyoruz.
Evet. Kanalımıza abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım.
Başlayalım.
Şimdi
Oha, çok güzel bir şey görmüştüm. Hacker gibi bir şey vardı.
burada korku oyunları yok mu acaba, korku?
Korku değil.
Oha, korku oyunları tamam.
Oy.
Oy, Huggy Wuggy Shooter.
Bu ne?
Allah
Bunu
Görmüştük biz ya.
tamam.
oynamıştık, bunu oynamıştık, bunu oynadık.
Hayır, shooter diyor. Bunu oynamadık. Babacım
Tam hatırlıyorum baba, tam
Oynadık baba. Tam
bir dakika.
hatırlıyorum.
Bir kere
hatırlıyorum.
Oynadık.
gireyim mi? Bir kere gireyim mi?
Oynadık baba.
Böyle bir şey ben hayatta oynamadım ömrümde.
Oynadım baba.
Gerçekten oynamadım babacım.
Önceki internet tarayıcı oyunlarında oynadık.
Hayır, oynamadım.
Şimdi sana açar burada gösteririm videoda bak.
Çok güzel.
Arkadaşlar bulursanız o videoyu bana linkini atın, yorumlara yazın, tamam mı?
Oynadık baba,
Oyun
Bir
Huggy Wuggy
çok güzel.
dakika bak, birazdan jumpscare yersem şimdi size çok kötü bağıracağım, haberiniz olsun.
geliyordu, sen sıkıyordun.
Bak arkadan korkunç sesler geliyor. Yakaladım reis.
Bu
Aa!
<laughs>
Korkuyorum baba.
Babacım gerçekten bu arada gerildim şu anda. Niye böyle oldu lan?
Ben de. Baba ben de geldim.
Bak o aa diye sesler geliyor. Geliyorlar bence şu anda. Bak bak. Yokmuş lan. Halüsinasyon görüyorum galiba.
Geliyorlar.
Bence bir yerlerden geliyorlar. Burada duracağım ben. Burası sote geldi biraz bana.
<clears throat> Baba şu makinelerin gözleri var ya, onlar beni daha çok korkutuyor.
Neredeler?
Oha, bu makinelerin gözleri bize bakıyor. Bak biz nereye gitsek oraya dönüyor.
Aa evet. Evet. Ama şu an niye Huggy Wuggy'ler gelmiyorlar babacığım? Kisimisi de olabilir, fark etmez.
Arkanda.
Aa! Mermi değiştiriyorum. Dur! Dur! Aa! Aa bu ölmemiş. Nasıl ya? Kaç kere sıkacağım oğlum?
Ben baba bu oyunu sen görmüyorsun, ben tutuyorum.
Ya mermi değiştirdim orada. Bir de buralara girin. Oğlum bu oyunda bile jumpscare yedik. Bu ne lan? Ah! Ay! Kurtuldum. Kurtuldum. Kurtuldum, devam et.
Oyun benim.
Bir dakika. Reklam izle. Satın alacağım. Daha güzel bir seviye silah. Dur ne alayım?
Dragunov tüfeği al.
Baba.
Babacım o.
Baba atom bombacı.
Oy bazuka.
Bozuk.
Satın al. Reklam izle.
Atom bombacı.
Bir dakika, bazuka satın alıyorum. Ulan bu oyunda da jumpscare yedik ya, korktuk ya.
Baba satın al diyordu ya, o sırada senin telefonda bankadan gelen hesabınızdan 1 milyon dolar alınmıştır.
Helal olsun valla. İnşallah öyle bir şey olmaz da bakayım. Oy fena bir silahım oldu. Gel reis. Oğlum bu da aynı öldürüyor. Daha hızlı.
Baba dörde bassana dörde.
Aa pardon, benim başka silahlarım varmış.
Dörde bas, dörde.
Al.
Dört bazuka.
Al al, aldım aldım dur.
Dörde.
Aldım.
Bazuka.
Bozuk.
İkinci seviye. Şimdi artık daha çok huggy wuggy gelecek sanırım. Tamam mı? Hazır olun. Zıplama olmuyor buna. Aa, hızlı koşma varmış.
Kesimisi falan var mı lan?
Hızlı koşma varmış oğlum.
Kesimisi falan.
Oy.
Oy tek attı.
Üf. Nasıl çaktım bazukayı ağzına?
Vallahi ama korktum he.
Gel. Anam vuramadım.
İsabet ettiremedim.
Oy, bazukayı nasıl çaktım? Başka silah deneyeyim bir de.
Yok oldu lan.
Tabanca aldım elime. Nerede bunlar?
Ne bileyim ben.
Aha.
Başka kesimisi adamlar.
Lan oğlum yine.
Arkadan da geliyor. Arkadan da geliyor.
Hayır hayır. Ha, şu yani değil mi? Onu diyorsun değil mi? Benim arkamdan değil.
Aha, evet.
Lan mermi. Bunun mermisi çabuk bitiyor. Başka silah alayım dur.
Baba.
Bazuka al bence.
Dur 6'dakini denemedik. 6.
6.
Dur mermi değiştireyim.
6 çok güzel baba. O ben o silahı biliyorum abi.
Oy. Çok güzel vuruyor bu.
Baba.
Tam baba başka korku oyununa geçelim.
Tamam başka.
Dur dur.
Evet buradan seçeceğiniz var mı?
Şu anahtarlığı seç bence ilk baştaki.
En baştakini mi?
Aha,
Korku zindanı gibi bir şey babacığım. Başlasana çocuğum.
Bu bildiğim Minecraft lan.
Kapı kilitli diyor babacığım. Anahtar mı bulmamız lazım?
galiba.
Baba bir şey değil mi?
Ya bak tehlikeli zindanlara gidiyoruz yine böyle bak.
Baba bir şey değil mi?
Efendim oğlum. Heh.
Bu bildiğin Minecraft.
Ege ne alaka?
Evet benziyor. Ya pek benzemiyor aslında da. Anahtar bulmamız lazım sanırım. Kapı kilitli diyor, tamam mı? Bak önümüze her an bir şey çıkabilir, sonra korkmayın. Zıplama yok, hızlı koşma yok. Hiçbir işlevi yok o tuşların.
Baba arkana bak.
Ya dur be, korkutma beni bak.
<laughs>
Zaten geriliyorum böyle.
<laughs> Adamı böyle korkuturlar.
Babacım burada hiçbir şey yok. Nereye gideyim? Duhan çabuk. Yardımcı ol bana.
Dön buraya.
Ay burada pislikten örümcek ağı olmuş. Bu gelen sesler inşallah bizim ayak sesimizdir. Bu arada gerçekten zindanla kayboldum şu an.
Oturmuyor.
Neredeyim, hangi odadayım hiçbir fikrim yok.
Anahtar anahtar.
Baba.
Hani? Aa, tamam. Bak bir şey oldu anahtar alınca. Bir şey oldu. Peki dur bir. Çıkışı nasıl bulacağım ben şimdi?
Orada bir şey var.
Böyle gideceğim bakalım inşallah. Aa, oğlum bu ne?
<laughs> Aa baba.
Neyse o Slenderman gibi bir şey daha bu arada.
Öldün, anahtarın gitmiş.
Gitmiş, en baştan başladı babacım. Neyse.
Evet bu. Bunu istiyorum ben.
Bu iki kişilik baba.
Temple of Bow. Mavi olan Duhan, yeşil olan Ege. Hadi bakalım.
Ha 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 ha, Ege öldü.
Oy, Duhan kesti, Ege abin kesti babacım. Dur tekrar diyelim.
Tek yazı.
Tekrardan.
Tek yazı lan.
Bir dakika, nesini oynuyorsunuz?
Nesin olsun, dur başlama, nesin olsun.
Bilmiyorum. Ege nesine?
Bir Köle.
Bir dakika, bir şey söyleyeyim mi? Kaybeden gidip marketten cips alır.
Tam son cips yiyelim.
Tamam ama Ege giderse de senin eşlik etmen gerekiyor gerçi.
Ya sen eşlik edersin sen.
Ege'nin <laughs> Tamam, Ege ile ben gideceğim, tamam mı? Kaybeden markete gidecek. Bir dakika bekle.
Ama o önceden başladı.
Bekle bekle.
Önceden başladı.
Bu el sayılmaz. Nereden yeniden başlatıyoruz?
Tam burayı sayılmaz.
Neyse öldürün biriniz birbirinizi, tekrar başlatacağız, tamam mı?
Tam bu sayılmıyor.
Tam bu sayılmıyor.
Tamam, bu sayılmıyor. Bunu geç.
Hala 1-0 öndeyim.
Bir dakika. Tamam. Bak kaybeden cips almaya gidecek.
3'te bitsin.
Ege kaybederse Ege ile beraber ben gideceğim. Tamam mı Ege?
Tam.
Tamam.
Kabul mü?
1-0 şu an.
Kabul.
3'te bitsin.
Hayır, en baştan başlıyoruz. Şu an 0, tamam mı?
Tam.
3'te biter. Hadi başlayın.
Ama ben bekle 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 bekle.
Beklesi falan yok bu işin oğlum, hadi. Yardır yardır. Oy, Ege bir tane yedi. Ege bir tane yedi. Oğlum yerlere de bir şeyler düşüyor. Onlar ne? Bozuka var yerde. Bak S harfiyle eğilme tuşuyla yerden silah alabilirsiniz. Bozuka var yerde, bomba. Ay Duhan aldı. Babacım abim bozuka aldı. Bir çakarsa sana var ya.
<laughs>
<laughs> Ege bir şeyler. Ege git sandıkları aç. Sandıklardan silah çıkıyor Ege. Abin çakallık yapıyor.
Oy.
1-0 abin öne geçti. Babacım bak yerlerde kutular çıkıyor ya.
Bunu neyle alacağım?
Kutulara şöyle bak, eğilme tuşuyla. Kutunun üstüne gidip buna basarsan kutuyu açıyor.
He, tamam.
Bir daha basarsan çıkan silahı alıyor, tamam mı babacım?
Tamam. Tamam.
Şu an iki tane kutu var.
1-0 öndeyim.
Başlayın hadi bakalım. 1-0 Duhan önde arkadaşlar.
1-0 öndeyim.
Hadi bakalım. Oy Ege. Bir dakika. 2-0 mı?
<laughs> 2-0.
Gerçi anlamı kalmadı ki artık, sen kazandın her türlü. Üçüncüyü Ege yense de abin kazanmış oldu babacığım. Kaybettin.
Şimdi siz ikiniz videodan sonra cips almaya gidiyorsunuz.
Evet tamam.
Ya.
Tamam olur ya. Başka oyun bakalım. Şunu güzel, onu açsana. Short Life.
Ha.
O benim.
Tamam Ege oynasın.
İlk ben.
Sen az önce oynadın. Az önce oynadın oğlum.
Ondan hemen çıktık ama. Dur. İlk ben ölürsem Ege'de. Aa, hangisi?
Biz bunu oynamışız daha önce. Bunun ikisi var. İkisini aç. Çık bir bundan. Short Life 2. Ege al.
Ege'li bizi.
Bu Ege buradan. Ha Ege oğlum. Sen nasıl oynanacağını biliyor musun bunun? Tamam eğilerek geç. Eğilerek. Eğilerek geç babacığım. Yürü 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 yürü.
Ege ölürse bende.
Ege ayağa kalk.
He, şimdi ayaklar.
Bak geç oğlum.
Oh, duş. O tekrardan kapanacak.
Geç. Ay kurtuldu. Yıldızları topla.
Bunu geçemez Ege.
Bak o kapanınca, o kapanınca. Şimdi. Yürüsene. Oğlum yıldız kaldı.
Bunu geçemez dedim.
Yıldız kaldı.
<laughs> Uçtum baba.
Oğlum yıldız kaldı. Zıplasana. Tamam ha zıpla, yıldızı aldın. Zıpla. Aşağıya düşme sakın. Sence geçebilir mi?
Geçemez.
Oo.
Bak oradaki yıldızı da al. Hayır. Arabanın üstüne atlardın, yıldızı alırdın.
Dedim.
Nasıl alacaksın yıldızı artık oğlum?
<laughs>
Şimdi duş.
Şimdi dur, o araba geri gitmeyecek artık. O arabanın üstünden yıldızı alacaksın. Neyse eğil geç artık hadi. Araba da gitti. Araba çöp oldu. Zıpla.
Zıplayamazsın.
Zıpla. Aa, tamam alınıyor ya.
Alamazsın onu. Almış.
Yerdekiler ne?
Oğlum kestim bir yerlerini. Camlar battı her yerine. Geç artık tamam.
Tamam ben de.
Tamam abinde sıra.
3 yıldız aldım.
Bence geçerim ya.
Bu haliyle 3 yıldız alacağım, yuh diyorum kendime.
Şimdi bu mu? Bu mu?
Evet.
Buna.
O halle baba 3 yıldız alacağım, yuh diyorum kendime.
Efendim. Yuh sana be.
Bu ne? Ben bunu nasıl geçeyim?
Oy, tamam dümdüz geçtin işte babacığım. Jilet var, yerde de jilet var. Tam atlayarak geçersin ya.
Zıplayarak geçeceğim, zıplayarak.
Geliyor. Gittin üstüne atladım be.
Bu benim.
Ne yapıyorsun çocuğum?
<laughs> Bekle bekle. <laughs> Ama cipsi alacaksınız.
Tam gelirken.
Kapanacak şimdi. Geç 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 geç. Atla, zıpla.
Easy bro man. Bu ne?
Eğil eğil. Eğilerek altından geçer oğlum. Burada seni yukarıya fırlatacak. Adamın tipe bak ya.
Lan
Yıldızı al.
Yıldız.
O kenardaki yosunlara da değmemen gerekiyor galiba.
Ayağa kalk abicim, ayağa kalk.
Bence.
nasıl kalkayım?
Öyle kendi gidiyor babacığım. Tam bu tarafa, bu tarafa, sağ tarafa geç. Dur! Beynini batırdın oraya ya.
<laughs>
Bu benim.
Sapladın beynini resmen babacığım. Tamam Ege'de sıra.
Baba.
Ege'de sıra.
Hayır hayır hayır.
Oğlum Ege'de lan sıra.
Ege geçtiğinde almıştım ama.
Ege'de sıra.
<laughs> Öldü.
Geç.
Bunu da ölecek Ege bence.
Atla.
Dışa gideceksin geliyor.
Atla. Babacığım fark etmez nerede olduğu. Zıplayacaksın üstünden geçeceksin işte ya.
Kuzum oldum.
Ve
Dur, abim iki kere yapmıştı anne.
tamam hadi.
Abim iki kere bana.
Bir daha ölürsen bende.
Dışı kapancın geyiği geç.
Öldün.
Yürü. Zıpla.
Oh. Yosunları deyince bir şey olmuyormuş ki.
Eğil eğil eğil. Olmuyor muymuş?
Az önce değdi Ege. O kırmızı şey ne?
Bilmiyorum. Bence değme ya. Ölürsün şimdi. Sağ tarafa atlayacaksın Ege.
Kafasını benim gibi sokması yok mu?
<laughs> Kalk üstünden atla. Yürü.
Babama diyecekti.
Oğlum yürüsene.
Hayır.
Oy. Of, oklarda ben oynayacağım.
<laughs>
Anam ölmedi. Nasıl ya?
What?
Sana bir söyleyeyim mi? Oyun Ege'ye kıyak geçiyor.
Kafasına ok saplandı kafasına.
Gözünde kafasını boş ver. Gözünde ok var şu anda. O şekilde geçtin.
Bir şey diyeceğim.
Ege sen hile mi yapıyorsun?
Hacker var.
Sen hile mi yapıyorsun?
Ben hacker'ım oğlum.
Tam bu bölüme geçiyorum ben.
Bakalım sence abin geçebilecek mi bu bölümü?
Geçerim.
Geçemez.
Hadi bakalım.
Oha bu ne ya? Bir bana gelene bak.
Oy, yürü bak. Şimdi, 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 şimdi.
Ege'ye gelene bak.
Devam et, devam et, hiç durma.
Bu ne?
Tamam. Yukarıya zıpla diyor işte ya. Tırman diyor. Üst tuşa basılı tut bakayım. Heh, heh, aynen.
O ne?
Ona değme, camlar kesiyor, haberin olsun. O şişe kırılınca camlar...
Baba.
Oğlum adamı ne yaptın? Ayakları arkasına katlandı adamın ya.
<laughs>
Benim oturuş.
Bak zıpla bir kere. Efendim.
Adamın böyle yaptılar ya.
He.
Bacaklarını arkaya kalktılar ya, ben öyle oturuyorum işte.
Direkt karşıya atlayacaksın. Orada orası mayın.
Ya ben karşıya nasıl atlayayım orada ya?
Mayın mayın.
Oradan atlayacaksın karşıya ya.
Baba. Şişeyi değdiğimizde sen ölmüyoruz ki.
Bak bir kere zıpla, basılı tut yukarı çıkma tuşuna. Heh, basılı tut şimdi. O çıkıyor öyle. Tamam. Şişeye değmeyeceksin.
Şişeyi değmeyeceksin.
Direkt karşıya yeşil konteynere zıplayacaksın.
Şişeyi değmeyeceksin ama.
Yürüsene.
Verin şunu. Bırakın. Bir dakika. Arkadaşlar ben şimdi el atıyorum, hemen bölümü geçiyorum.
Babam şimdi en
Siz merak etmeyin.
Baba.
başta eşyalar alacak.
Burada ölüyorsun şu an. <laughs>
Duhan.
<laughs> Bu arada ne dedik? Ne dedik biz?
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika daha başlamadım.
Yine ölüyorsun burada.
Oy kafama çarptı oğlum.
<laughs>
Aa! Ya bir dakika ya. Ben niye geçemiyorum?
Burada yine ölüyorsun.
Oğlum. <laughs> Ya bir dakika. Oğlum ayağa kalksana. Ayağa kalkmıyor arkadaşlar. Oğlum harbiden ayağa kalkmıyor. Ha. Kalk lan.
Baba burada ölüyorsun şu an.
Bu sefer geçtim. Bu sefer geçtim.
Oh be!
Benim öldüğüm yerde öleceğim bak sen de.
Sonunda.
Eminim.
Baba şişeyi de eminim bak şişeyi de.
Hayır. Bak şişeyi bir kere kıracağım önce. Oğlum ayağa kalksana bu. <laughs> Lan oğlum bacağıma saplandı. Allah bacağımdan kan fışkırıyor.
Bir şey olmaz, bir şey olmuyor.
Allah'ım.
Oy!
Hayır. Hayır ne olur.
<laughs> Düş.
Ne olur.
Ne olur düş.
Tutunur musun ne olur.
Düş.
Düş!
Düş.
Oğlum askıda kaldım.
Düş! Allah'ım inşallah düşersin.
Bir dakika. Basıyorum.
Allah'ım benim dualarım
Oğlum
3 kere öldüm.
çok güzel.
sen hain misin? Ha? Hain misin sen?
3 kere öldüm. Bekle. Bak bu sefer geçeceğim.
Galiba bu bölümü geçemeyeceğiz arkadaşlar.
Dur dur.
Bak bana bırakın, ben ne yapayım biliyor musun? Tek değil.
Bak şimdi kanala abone olun ve videoya like atın.
Sen bana bırak.
Şu an Duhan geçecek. Totem yaptım, tamam mı? Herkes şu an videoyu beğenirse Duhan şu an geçecek. Hadi bakalım.
Geçeceğim lan. Şuna değeceğim ben.
Derken şimdi ilk mayında ölüyormuş. Hah? Aynen.
Şimdi düşsem.
Sistem buymuş. Düşsen de hiçbir şey olmaz ki artık. Sistem buymuş.
<laughs>
Bu gerçekten videoyu beğendiler galiba, baksana.
Ben nasıl çıkacağım?
Buradan nasıl? En baştan başlatsana koçum.
Restart çekeceğim. Babacım oradan direkt karşıya atlaman gerekiyor.
Tamam atlayacağım, atlayacağım, atlayacağım.
Başka yolu yok.
Totem yapayım mı?
Yap. Ne dua mı okuyorsun lan? Bu nasıl totem oğlum?
Havası böyle diyor ne?
Tamam.
Büyü yapıyor galiba babacım.
<laughs>
Yaptım. Bak şu an geçmezsem adım Duhan değil.
Hadi bakalım.
Ne Osman mı?
Belli.
<laughs> Hayır, sıfırlanmış bu ya.
Neyi sıfırlanmış?
Mayınlar gelmiş yine.
Bak sen az önceki gibi o şeyi aşağıya at. Fakat direkt karşıya konteynere zıplaman lazım. O da patlamadı.
Patlamadı.
Ya senin zaten direkt karşıya zıplaman lazım. Niye gitmiyorsun?
Ya nasıl gideyim daha?
Biz niye bu bölümde takıldık böyle?
Baba bana bir kere verseniz ben
Baba.
Bırak bırak, olmaz artık, geçmez.
Ama work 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 work.
Baba bak aboneyle like atacağım.
Ha. Tamam.
Baba.
Ben bunu tekte geçeyim.
Tamam. Aboneler like atarsa tekte geçerim diyor Ege. Deniyoruz, hadi bakalım. Evet Ege, sendeyiz. Al bakalım hadi.
Şimdi abone olup like attılar. Ben de bunu geçeceğim.
Hadi bakalım. Hadi.
Hemen dur.
Bence yine geçemeyeceğiz biz ama.
Burada ölüşü. Burada ölüşü.
Evet. <laughs> Başka bir oyuna geçelim mi?
<laughs> Geçelim.
Olur.
Ne oynayalım?
Bence
SimplyUp.io. Bu ne babacım?
Bilmiyorum.
Classic Playground Mars.
Klasik de ya.
Top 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 top.
Dur bir dur. Önce nasıl bir şeymiş ona bir bakalım da. Aa ne bu? Oğlum Fortnite'a benzemiyor mu bu?
Üste doğru çıkmaya çalışıyoruz. Üste doğru çıkıyoruz.
Ekranı nasıl döndürüyoruz oğlum? Ha mouse'la dönüyormuş, tamam.
Bu parkur galiba.
Baba büyüt.
Aa Ege parkur.
Büyüt.
Bir dakika, nasıl büyüteceğiz?
Benim işim parkur.
Ha tamam büyüyormuş.
Benim işim parkur.
Baba ben oynayayım mı?
Bir dakika. Bir kere ben oynayayım sonra size vereceğim, tamam mı?
Tamam sonra bana.
Aa bildiğiniz parkur. Harbiden güzelmiş lan bu. Çok güzel bir oyuna benziyor.
Baba.
Ha zıplama rampası var bak. Oy.
Baba. Parkur benim işim ya.
Checkpoint aldım. Efendim babacığım.
Parkur benim işim.
Dur şurada oturayım biraz dinleneyim. Öyle olmuyormuş. Dur.
R de R de R de R.
Aa R spamı ama böyle bekletiyor. Şimdiye kadar zaten ya bir de reklam izlettirdin bize.
<laughs>
Sizce bu parkuru ben bitirebilir miyim?
Bitiremezsin de süre var.
Hayatta.
Hani?
İşte.
Ya fark etmez o.
O suya değil.
Aa bir dakika. Hangisini alayım? Bunlar ne?
Baba. Balık, balıklı, balıklı.
Balıklıyı al bence.
E ne oldu hani? Bir şey olmuyor ki.
G de G de.
Aa bir dakika.
Yedi.
Get gift. Tamam alalım.
Reklam izletti yine ya.
Ya her tıklamada reklam çıkıyor arkadaş. Aa bunlar ne şimdi?
Sus.
Ayakkabı mı bunlar? Hangisini seçeyim?
Hangisi?
Panda panda panda.
Panda mı?
Panda, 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 panda.
1. Aa ayakkabım değişti.
<laughs>
<laughs> Çok güzel oldu.
Oğlum bu oyun güzelmiş gerçekten.
Baba, ben de.
Tamam bir dakika. Bak ölürsem öldüğüm yerde size vereceğim. Siz oynayacaksınız sadece, tamam mı?
Tamam ilk bana. İlk bana.
Ölünmüyor ki.
Nasıl ölünmüyor? Aşağı düşersen ölüyorum ya. Yani aşağı.
Az önce düştün.
Ya, tamam şimdi artık geçerli. Çek. Oğlum o checkpoint alınıyor, öyle alınıyor sandım babacığım.
Niye C'ye basıyorsun?
Zaten buradaydım ki.
Ne böyle alınıyormuş zaten.
Öyle mi?
Evet.
Ha ne oldu şimdi, ben buradan mı atlayacağım? Oy güzelmiş ha gerçekten. Bir dakika yukarıya bakacağım. Oğlum bu nasıl bitecek? Saatler sürer bu parkuru bitirmek.
Bana verirsen 2 dakikada bitiririm.
Hadi al. Al hadi al. 2 dakikada dedi Ege. 2 dakikada bitirebilir mi sence? Peki ilkten ölüşü? Tamam.
Kim demiş?
Şu an ölürse Ege'de sıra, tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Alışamadım ki daha.
Aha aynen. Ben de ilk defa oynadım oğlum.
<laughs> Bak buradan atlamak sıkıntılı.
Ya bırak Allah aşkına ya.
Aa baba tırmanılıyormuş.
Nasıl tırmanılıyor?
Bak tam düşecekken bir tane daha space basarsan tırmanıyor. De bu kolaymış ya.
Kolay dediğin şeye bak.
Ver, ver.
Ya ölmedim ki.
Ya düştün ama ver Ege'ye.
Ama ölmedim.
Ya.
Hadi.
<laughs> Ya.
Ver Ege'ye. Ya düşeceksin şimdi zaten, çok belli bir şey değil mi ya?
Düşmeyeceğim ki.
Kaçıncıya bu yani?
Düşersem ne bekliyorsun?
Düşersen niye bir şey vereyim oğlum ben?
<laughs>
Ege, sen bu parkuru bitirebilir misin?
Bilmiyorum.
Hadi bakalım. Ege klavye mouse'u ayarlıyor kendine göre şimdi. Bir de mouse'u şöyle çeviriyor. Oo. <laughs> Alıştın mı? Zıplasana çocuğum.
Ege, Ege yavaş. Roblox. Bu Roblox gibi değil. Roblox gibi değil Ege.
Bom.
R'ye tıkla. R harfine tıkla.
Tamam.
R. Bekle.
Bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Ege'ye Roblox'u ben öğrettim.
Senden öğrenecek tabii. Kimden öğrenecek? Abisi sen değil misin?
Ege'ye Roblox diye bir oyun var demeseydim Ege hiç Roblox'u bilmiyordu.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.
Bye bye.